Bir Gece Masalı oyuncu kadrosu ve konusuyla dikkat çekiyor. Salı akşamları yayınlanan Bir Gece Masalı dizisinin oyuncuları şimdilerde ise özel hayatıyla gündeme geldi. Ünlü oyuncularının gerçek sevgilileri herkesi şok etti. Sevgili olan Su Burcu Yazgı Coşkun ve Burak Deniz bakın ne yaptı. Videoyu izlediğinizde şok olacaksınız. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gürkan Uygun, Kurtlar Vadisi dizisindeki oyunculuğuyla hafızalara kazınan Gürkan Uygun, şimdilerde Bir Gece Masalı'nda Kürşat karakterine can veriyor. Türkiye'nin en tanınmış ve sevilen oyuncularından biri olan Gürkan Uygun'un yaşı ve nereli olduğu çok merak ediliyor. 1974 tarihinde İzmit'te doğmuştur. Aslen Ordulu ve Gürcü kökenlidir. Lise yıllarında tiyatroyla tanıştı. 1990 yılında amatör tiyatroya başladı. Ardından Dormen Tiyatrosu'nda eğitim almıştır. 1996 yılında televizyon dizilerinde rol almaya başladı. Tatlı Kaçıklar, Böyle Mi Olacaktı, 7 Numara, Deli Yürek, Şapkadan Babam Çıktı adlı dizilerde rol almıştır. Kendisi en çok Kurtlar Vadisi dizisindeki Memati rolüyle tanınır. Kurtlar Vadisi Pusu adlı dizide yaklaşık 10 yıl boyunca Memati karakterini canlandırmıştır. Daha sonra birkaç bölüm için Muhteşem Yüzyıl dizisinde Mimar Sinan karakterini oynamıştır. 2013 tarihleri arasında yayınlanan Kaçak dizisinde Serhat Hakeri karakterini canlandırmıştır. Şimdilerde ise ATV'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı'da Kürşat Kilimci rolüne can veriyor. Gürkan Uygun 4. dönem BBG evinde yer alan Şebnem Ceylan ile 2008 tarihinde evlendi. Mihriban Balım adında bir kızı, Ateş adında bir oğlu vardır. İrem Altuğ. Başarılı oyuncu İrem Altuğ, hem Türkiye hem de Amerika'da rol aldığı yapımlarla dikkat çeken isimlerden biri. Çocukluk döneminde yeteneklerini sergileyerek dikkat çeken Altuğ, henüz 8 yaşındayken TV'de 7 Gün dergisinin düzenlediği Reklam Yıldızı yarışmasında 12 yaş grubunda birinci olmuştur. Bu başarısıyla birlikte çocuk oyuncu olarak birçok reklam filminde yer alarak kariyerine erken yaşta başlamıştır. 40'tan fazla reklam filminde oynayan İrem Altuğ, çocuk oyuncu olarak Karılar Koğuşu ve Zirvenin Bedeli gibi dönemin popüler yapımlarında önemli roller üstlenmiştir. Bu deneyimleri onun ileride başarılı bir oyuncu olmasının yolunu açmıştır. 2004 yılında Türkiye'ye dönen İrem Altuğ, burada birçok önemli projede rol alarak adını geniş kitlelere duyurmuştur. Dönemin popüler dizilerinden olan İhlamurlar Altında ve Vazgeç Gönlüm gibi yapımlarda gösterdiği başarılı performanslarla izleyicinin beğenisini kazandı. Özellikle Çukur dizisinde canlandırdığı Ayşe Koçovalı karakteriyle dikkat çeken Altuğ, bu rolüyle büyük bir hayran kitlesine ulaşmıştır. Bir Gece Masalı dizisinde canlandırdığı Sevde karakteriyle yeniden ekranlara dönen İrem Altuğ, oyunculuk kariyerinde emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor.
Ünlü oyuncu verdiği röportajda "İki kocamla yaşıyorum" dedi. Ünlü oyuncunun iki sevgilisi bulunmaktadır. Su Burcu Yazgı Coşkun, Türk oyuncu olarak tanınan genç bir sanatçıdır. 15 Nisan 2005 doğumlu olan Coşkun, küçük yaşlarda oyunculuğa adım atmış ve özellikle televizyon dizilerinde rol alarak geniş bir hayran kitlesine ulaşmıştır. Su Burcu, kariyerine 2012 yılında Karadayı dizisiyle başlamıştır. Ardından Kırmızı Oda ve Kardeşlerim gibi popüler projelerde yer alarak dikkat çekmiştir. Özellikle Kardeşlerim dizisindeki Asiye Eren rolüyle büyük bir çıkış yakalamıştır. Genç oyuncu performansıyla hem eleştirmenlerden hem de izleyicilerden olumlu geri dönüşler almış ve Türkiye'deki genç yeteneklerden biri olarak gösterilmektedir. Hem oyunculuğu hem de doğal güzelliği ile sosyal medyada geniş bir takipçi kitlesine sahiptir. Bu platformlarda da sıkça paylaşımlar yaparak hayranlarıyla etkileşimde bulunur. Su burcu Yazgı Coşkun, aynı zamanda eğitimine de devam etmekte olup hem kariyerinde hem de eğitim hayatında başarıyla ilerlemektedir. Şimdilerde ise Bir Gece Masalı dizisinde başrolde yer alıyor. Birlikte Aşk dizisinde başrol olan Burak Deniz ile Su Burcu Yazgı Coşkun hakkında aşk iddiaları çıkmıştı. Aralarındaki 14 yaş farkı nedeniyle iddiaların gerçek olmadığı düşünülmüştü. İkilinin arasındaki aşk gerçek oldu. Birlikte yeni dizilerinin setine giden ünlü oyuncuların sevgili oldukları gizliyorlardı. Coşkun'un yaptığı paylaşımdaki bir detayla birlikte ortaya çıktı. Ünlü oyuncular sosyal medyada yaş farkları nedeniyle eleştiriliyor. Eren Vurdem. Oyuncu Eren Vurdem sanıldığının aksine Karadenizli değil, Kafkas göçmeni. 1988 yılında Konya'da dünyaya gelen Eren Vurdem, Haliç Üniversitesi Konservatuar Tiyatro Bölümü mezunudur. İlk oyunculuk deneyimini 2009 yılında rol aldığı Hesaplaşma dizisiyle yaşayan Eren Vurdem, daha sonra İnadına Aşk, Son Mektup, Şubat ve Şefkat Tepe dizilerinde rol almıştır. Asıl yükselişini ise İnadına Aşk dizisiyle gerçekleştirdi. Vurdem, bir dönem ATV'nin sevilenen dizileri Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Ben Bu Cihana Sığmazam ve Kuruluş Osman'da rol aldı. Şimdilerde ise Bir Gece Masalı dizisinde Selim karakterine hayat veriyor. Ünlü oyuncumuzun sevgilisi Derya Yıldırım'dır. Ecem Çalhan. Ecem Çalhan, Türk dizi ve film oyuncusudur. 19 Ocak 1996'da İzmir'de doğmuştur. Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Oyunculuk eğitiminin yanı sıra şan ve dans eğitimleri de almıştır. Ecem Çalhan 5-6 yıldır şarkı sözü yazmaktadır. Oyunculuğa ise 2009 yılında Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisindeki Kamer Mollaoğlu karakteriyle adım atmış ve kısa sürede dikkatleri üzerine çekmiştir.
Ardından Evlilik Hakkında Her Şey, Tozlu Yaka ve Yüzyıllık Mucize gibi dizilerde rol alarak oyunculuk kariyerine devam etmiştir. Şu anda da çeşitli projelerde yer almaktadır. Genç, yetenekli ve başarılı bir oyuncu olarak gösterilen Ecem Çalhan, Türk dizi sektörünün yükselen yıldızlarından biridir. Oyunculuk kariyerine hız kesmeden devam etmektedir. Ecem Çalhan, son yıllarda yer aldığı projelerle adından söz ettirmektedir. Büyüyen takipçi kitlesi ise Çalhan'a dair sadece yeni dizi ve filmlerinin yanı sıra özel hayatını da merak etmektedir. Ünlü oyuncu içinde son zamanlarda eski rol arkadaşı Burak Can ve Tozlu Yaka dizisindeki rol arkadaşı Ulvi Kahyaoğlu ile ilişkisi olduğuna dair iddialar yer almaktadır. Bu iddialar ise tarafları tarafından yalanlanmıştır. Genç ve başarılı bir oyuncu olan Ecem Çalhan, evlilik gibi kişisel konular için ise yakın gelecekte düşünmediğini belirtmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz benzer içeriklerin devamı için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açarak destek verebilirsiniz. Sizinle bu platformda büyümeye ve daha fazla içerik paylaşmaya devam edeceğiz. Katılımınız bizim için çok değerli. O yüzden yorumlarınızı da bizimle paylaşarak fikirlerinizi iletmekten çekinmeyin. Görüşmek üzere.